Merhabalar, bugün yirmi yedi Ekim gününden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Artık yirmi beş Ekim tutulmasını geride bırakıyoruz her ne kadar etkileri devam edecek olsa da ve e, daha kısa vadeli gezegensel etkileşimlerden bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz yirmi yedi Ekim tarihinde Jüpiter Balık burcuna geriliyor ve e, birkaç derece kadar Jüpiter Balık burcunda kalacak ve özellikle e, bahar aylarındaki gündemler, fırsatlar, e, durumlar tekrar karşımıza çıkacak seçeneklerle beraber. Buna dair zaten e, diğer videolarda e, bahisleri fazlasıyla geçirdiğim için yirmi yedi Ekim günü meydana gelen özel bir görünümden bahsedeceğim bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz alma verme dengesini sağlamak adına abone olabilir, yorumlarınızı paylaşabilir, videoyu şimdiden beğenebilirsiniz. Yine aşağıdaki linkten Telegram grubumuza katılabilir, beni Instagram hesaplarımdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra yirmi yedi Ekim günü meydana gelen etkileşimleri aktarmaya çalışayım. Evet, artık yavaş yavaş akrep temasının hissedilmesiyle beraber, Venüs'ün ve Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber hali hazırda artık Terazi Burcu'ndaki son demlerini yaşayan Merkür'ün yirmi yedi Ekim günü çok güzel görünümleri olacak. Aynı zamanda zorlayıcı etkileşimleri de olacak. Özellikle yirmi yedi Ekim günü sabahı Merkür ve Mars arasında bir üçgen açı oluşacağını görüyoruz. Merkür yirmi beş derece Terazi burcundayken Mars da yirmi beş derece İkizler burcunda. Biliyorsunuz henüz Mars da retro hareketine başlamamışken son görünümünü yapacak düz seyirde burada bakıldığında. Ve e, aynı günün e, akşam saatlerine doğru saat dört civarı Merkür'ün Plüto'yla da bir kare görünümü olacak. Yani yirmi yedi Ekim günü Merkür'ün Mars'la bir üçgeni varken Plüto'yla da bir kare görünümü meydana geliyor. Bir taraftan e, hızlı yaşanan ve hızlı bir şekilde fırsatları kovalayacağımız destekleyici görünümlerimiz varken bir taraftan da bu değişiklik veya bu gündem bizi biraz zorluyor, bizi biraz e, manipüle ediyor da olabilir. yirmi dokuz Ekim tarihinde Merkür Akrep Burcu'na geçmeden hemen önce meydana gelecek olan bu görünümün e, ne şekilde hayatımıza yansıyabileceğini birkaç cümleyle e, kısa bir video şeklinde aktarmaya çalışacağım bu video içerisinde arkadaşlar. Burada özellikle e, Güneş Venüs halihazırda Akrep Burcu'nda kavuşumu devam ettirirken Merkür'ün de aslında onlara kavuşum orbunda e, Vertex ve Eros'la kavuşumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Plüto ile kare görünüm meydana getirdiği esnada aynı zamanda Lilith'le de bir kare görünümü var ve tam karşısında da şans noktasının olduğunu görüyoruz. Koç burcunda da şans noktası ilerliyor. Gökyüzünde bu noktalar arasında bir gerilim hattı var. Aslında bu gerilim hatları, bu büyük kare açılar, bu zorlayıcı etkileşimler bizleri değiştirir, dönüştürür veya artık kırılmamızı sağlayan etkileşimleri tetiklemeye başlar. Özellikle Vertex'in ve Eros'un Merkür'le bu esnada kavuşumu çok kadersel dönüm noktaları yaşanacağını gösteriyor. Çok güçlü tanışmalar yaşanabilir arkadaşlar bu süreçte. Özellikle tabii ki tutkuların ön planda olduğu ki hali hazırda Venüs Güneş kavuşumu Akrep Burcu'ndayken ve tutulmanın etkileri devam ediyorken ki tutulmanın temalarını da zaten aktarmıştım sizlere. Burada plütonik etkilerin hakim olduğu ilişkiler, güçlü kimselerle yaşanabilecek kontratlar, bağlantılar aktif olabilir. Yine tam karşıda şans noktası olmasından mütevellit şunu düşünebiliriz. Olayda biraz para, güç, ihtiras, hırs gibi temalar da ön plana çıkabilir. Ee, aynı zamanda tabii bir takım entrikalar, Lilith'in de dahil olabileceği belki e, spekülatif bağlantılar e, ön plana çıkabilir bu süreçte ama Vertex işin içinde olduğu için özellikle burada kadersel bir plan var. Eros bu işin içinde olduğu için bu konunun tutkuyla istendiği veya bu konunun e, çok üzerinde düşünüldüğü gibi bir gerçeklik de söz konusu. Merkür'ün Mars'la etkileşimine bakacak olursak Mars henüz retro harekete başlamadan önce bu konuda harekete geçme noktasında aslında gökyüzünün ciddi bir desteği var arkadaşlar ki e, Vesta Satürn kavuşumunun da burada gökyüzünde büyük bir hava üçgeni oluşturduğunu görüyoruz. Özellikle hava üçgeninde e, iletişimle alakalı konular oldukça ön plana çıkar. Yani yeni tanışmalar, yeni görüşmeler, yeni ilişkiler, yeni kontratlar, taahhütler, sözleşmeler, sağlam birliktelikler, sağlam tanışmalar ama aynı zamanda bu bağlantının biraz hızlı bir şekilde gerçekleşmesi gibi vurgular da kendini gösteriyor. Ve çok kadersel tanışmaların yaşandığına şahitlik edebileceğimiz gibi aynı zamanda tutkularımızın, ihtiraslarımızın bazen üzerimizdeki baskı unsurlarında bizi zorladığı etkileşimlerden bahsedebiliriz süreç itibariyle. Mars İkizler Burcu'nda zaten zihnimizin oldukça aktif olduğu, çok fazla diyalog kurma ihtiyacı içerisinde olduğumuz, çok fazla hareket halinde olduğumuz, bilhassa zihinsel aktivasyon noktasında çok aktif olduğumuz bir süreci etkiliyor. Bununla beraber Merkür Terazi Burcu'nda zaten ilişki odaklı, birlik odaklı, bir araya gelme odaklı bir yaklaşım içerisinde henüz Akrep Burcu'na geçmeden evvel ve Venüs Güneş kavuşumu da Akrep Burcu temasıyla beraber bir araya geldiğinde tutkuların ön plana çıkması, E, yeni e, maddi bağlantılar, yeni ilişkiler ama bunların oldukça saplantılı, belki bağımlı ilişkiler olabileceğini gösteren etkileşimleri tetikliyor. E, gün itibariyle bakıldığı zaman. E, Uranüs Kuzey Ay düğümü de zaten biliyorsunuz birbirlerine çok yakın bir kombinasyonda ilerliyorlar uzun zamandır ve burada tabii ki tutulma, iki tutulma arasında meydana gelecek, gelecek bu etkileşim aslında Akrep Burcu e, tutulmasının birkaç gün sonra zaten e, yavaş yavaş etkilerini göstermesiyle beraber ki özellikle e, yeni aylar, tutulmalar, güneş tutulmaları bir iki gün sonra daha somut anlamda gözlemlenebilen etkileşimleri doğururlar. E, dolayısıyla o atılan tohum, yani yirmi beş Ekim tarihinde atılan tohumu biz yirmi yedi Ekim tarihinde artık somut bir şekilde görüyor olacağız. Ve burada Merkür'ün Mars etkileşimiyle beraber bunun da çok fazla önüne geçilemeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu süreçlerde özellikle tanıştığınız insanlar, karşılaştığınız durumlar size ilginç geliyorsa, bir şekilde bir anlamı olduğunu düşünüyorsanız veya bir şekilde bu bağlantının sizi yönettiği gibi bir varsayım içerisindeyseniz, işte burada vertex'in ve antivertex noktasındaki şans noktasının gerilim hattıyla beraber evet, belki manipülatif, belki bağımlı, belki obsesif ilişkiler ama bir şekilde kadersel olarak böyle bağlantıların, böyle tanışmaların, böyle görüşmelerin yaşanması e, gerekli e, sürecinde bizlere gösteriyor. Şimdi ben e, özellikle Merkür'ün e, burada başrol olduğunu düşünerek e, Terazi burcunda Merkür'ün konumlanmasıyla ilişkili e, sabit yıldızdan da biraz bahsetmek istiyorum. E, bu sabit yıldız özellikle biliyorsunuz Terazi burcunun yirmi üç derecesinde etkili olan Spica, e, Spica <laughs> sabit yıldızı e, oldukça şanslı bir e, sabit yıldız. E, şöhret olmak için, göz önünde olmak için, bolluk ve bereket, şans için e, bilhassa ünlü sabit yıldız olarak kabul edilebilen bir e, sabit yıldız ve devamında yirmi dört derecede e, ortalama iki buçuk orbla e, kabul edilen Arcturus sabit yıldızı var arkadaşlar. Arcturus sabit yıldızı daha parlak bir sabit yıldız ve e, tıpkı kendisinden bir önceki yıldız gibi oldukça şans, bolluk, refah vaat eden bir yıldız. Burada e, özellikle biraz önce okumuş olduğumuz harita kombinasyonu düşündüğümüzde Plüto, Lilith, şans noktası ve e, bunların arasındaki bu gerilim hattını e, göz önünde bulunduracak olursak, şu süreçte başlayacak ilişkilerin e, özellikle e, kişilere daha fazla güç verebileceği, daha fazla popülarite getirebileceği, şöhret, zenginlik getirebileceği, burada kurulan bağlantılarla beraber aslında o bağlantının getirdiği destekle daha büyük paraların, daha büyük ünvanların yakalanabileceği bağlantıları da tetikliyor. Yani bu dönemde kurulan ortaklıklar evet belki çok keyifle akan ortaklıklar olmayacaktır ama bir şekilde taraflara güç getirebilir. Bu bağlantıdan çıkıldığı zaman farklı bir noktaya erişim sağlanabilir. Başarı, kudret yine Burada aynı zamanda bu başarının, şöhretin tabii ki her sabit yıldızda olduğu gibi doğru çalıştırıldığı zaman kalıcı bir şekilde bizlerle beraber olması gibi temalar da mümkün. Özellikle bu derecelerde tabii ki gezegen dizilimleriniz varsa sizler zaten doğuştan bu desteklere açık insanlarsınız. Burada özellikle Merkür'ün düştüğü, yani Terazi burcunun düştüğü evinizi kontrol ettiğinizde bu alanda büyük bir şans, büyük bir kısmet enerjisinin de beraberinde geldiğini kabul edebileceğimiz etkileşimler var. Özellikle bu sabit yıldızın spiritüel anlamda da büyük yetenekler sunabildiğini, bazı metafiziksel aktiviteleri tetikleyebildiğini görüyoruz. Bununla beraber Jüpiter ve Mars doğasına ait olduğu için hızlı bir şekilde yükselme, hızlı bir şekilde göz önüne çıkma, adalet sağlama, bir şekilde ilahi adaletin tecelli etmesi gibi temalarında e, bu e, kavuşumla beraber, yani Merkür'ün bu gezegen, pardon bu sabit yıldızla kavuşumuyla beraber etkileşime gireceğini gösteriyor. E, burada hem fiziksel anlamda hem de psikik anlamda bir koruma e, kalkanı da e, sağlıyor bu sabit yıldız. E, bu esnada özellikle yükselişe, e, manevi anlamda yükselişe yol açabilen bir zenginlik, bir bolluk ve refahı da işaret ediyor olabilir. Yani evet, burada zorlayıcı ilişkiler kuruluyor olsa da bu ilişkilerin sonunda büyük manevi zenginlikler de elde edilebilir gibi gözüküyor. Zaten Plüton'un buradaki sert görünümü aslında bunun çok da kolay olmayacağını ama bir şekilde güç kazanmanın da bu bağlantıyla beraber geleceğini gösteriyor. Evet, e, bilhassa bu sabit yıldızın detaylarına biraz daha indiğimizde bu süreçte yaşadığımız olaylar bir şekilde evet bizleri bir taraflara çekmeye çalışsa da kendi halimizde kaldığımızda, özümüzle baş başa kaldığımızda ruhumuzun bize fısıltısı nedir? Bunu duyduğumuz takdirde doğruyu, gerçekliği bulabileceğimizi ve o yolu, o istikameti takip ettiğimizde gerçekten manevi yükselişe de erişebileceğimizi gösteren etkileşimler mevcut arkadaşlar. Tabii ki bunlar genel yorumlar. Her birimiz aynı oranda etkilenmeyeceğiz. Özellikle yirmi beş ila yirmi yedi derece arasında Terazi burcunda, İkizler burcunda, Oğlak burcunda gezegen dizilimleri olanlar doğrudan tesir alacaklardır. Ama yine de haritamızda Terazi burcunun bulunduğu ev alanlarında önemli değişimler yaşayabiliriz gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler.